Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Çikolatamı da yedim.
<laughs>
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Bugün böyle özellikle bazı insanların çok fazla çalışan bir takım beyninin özelliği mi bu? Hani erkeklerde sezgi, kadınlarda sezgiye çok güçlü oluyor ya. Bu konuları biraz böyle üçüncü göz, sezgi, altıncı his gibi böyle enteresan konuları masaya yatıralım. Masaya bu konuyu yatırmak da ne demek onu da bilmiyorum. Niye masaya yatırılır konu?
Biz ce- cerrahız ya biz, masaya yatırıp ameliyat ediyoruz.
Evet. Evet doktorlar, sizin de biraz konunuza giriyor bu konu.
Evet.
Herkesin, hepimizin giriyor aslında.
Çünkü bilim, bilimsel her ne kadar böyle gizemli, sanki böyle fal gibi böyle bir izlenim uyandırsa da aslında bilimsel bir konu. Bilim insanısınız. Dolayısıyla sizden dinlemek istiyorum detayları.
Şimdi konu sezgi. Hani sezgi lafı insanlara çok basit bir kavramı çağrıştırıyor olabilir. Bir şeyi sezmek, falcılık gibi falan gelebilir insanlara. Bayağı bilimsel bir konu. Nörobilimin şu anda üzerinde çok çalıştığı bir konu. Çok çok bilinmezi var hala daha. Beynimizin asıl amacı insanı hayatta tutmak. Buna çok yarayan bir sistem sezgi sistemi. İnsanların hayatta kalmasına çok büyük katkısı olan bir sistem. Sezgi aslında bilgisayarların yapamadığı bir şey. İnsanın beyninin bilişsel korteksinin yaptığı o analitik işlemleri çok daha hızlı bir şekilde yapan bir sistem bilgisayar. O işlemlerimizi hızlandırıyor. Ama bilgisayarda duygu yok, sezgi yok. Önsezi dediğimiz şey yok ve insanı asıl hayatta tutan bu fonksiyonlar. Altıncı hisle de özdeşmiş gibi düşünülüyor ama çok değil.
İnsani bir şey demiştin ya, bence hayvani bir duygu aslında.
Duygusal beynimizle çalıştırdığımız bir sistem. E, hayvanlarda da duygusal beyin çok daha ön planda ve hayvanlarla anlaşırken insanlar olarak duygusal beynimizi kullanıyoruz.
Amaç hayatta kalma becerisi ise ve teknolojiden uzak bunu yapmak durumundaysak tamamen hayvanlar gibi hareket etmesi gerekiyor bu sistemin.
Şimdi sezgi nedir? Sezgiyle vardığımız sonuçlar her zaman doğru mudur? Analitik beyni de tabii ki unutmamak lazım. Sezgiye öngörü diyebiliriz, ön sezi diyebiliriz. Sezgisel zihin ya da sezgisel öğrenme diye kavramlar var. Bilimde, sanatta, işte yaratıcılıkta bir şey icat ederken işte ilham gelmesi dediğimiz şey, bunlar hep aslında sezginin rolü olan kavramlar. Elimizde yeterli veri olmadan, aslında bir veri var ama yeterli veri olmadan Bir şeylerin olabileceğini, işte karşımızdaki bir olayın uygun ya da uygunsuz olduğuna dair içimizde beliren yaygın bir hissiyat durumu. Aslında duygusal bir sistem, bilişsel bir sistem değil. Ve bu sistem sayesinde bizim atalarımız binlerce yıl boyunca hayatta kalmayı başardı. Sezgi sistemleri sayesinde hayatta kalmışlar.
Atalarımız hayatta kalmayı başarmış dedin de onlar artık hayatta değil.
<laughs> Yani hayatta kalmışlar ki bizler <laughs> devam etmişiz. O anlamda söylüyorum.
<laughs> Tamam.
Doğru. Nasıl çalışır bu sistem? Biz günlük yaşantımızda e, birçok şey okuyoruz, görüyoruz, bakıyoruz, hissediyoruz, deneyimlerimiz oluyor, hatalarımız oluyor. Bütün bunlardan alınan algılar, veriler zihnimize bir şekilde yer ediyor. Zihnimizin hangi kısmına nasıl yer ediyor bunları çok ayrıntılı bilmiyoruz. Bunlar bizim hafızamızı oluşturuyor. Bir şeye odaklanmışken bile o odaklandığımız şeyin dışında bir sürü şeyi algılayabiliyoruz. Mesela bizi seyredenler şu anda bizim konuşmalarımıza odaklanmış durumda. Onları anlamaya çalışıyor ama işte ekrandaki diğer etraftaki görüntüler, renkler, bizim davranış şeklimiz, üzerimize giydiğimiz kıyafet vesaire, bunlara odaklanmadıkları halde beyinleri bütün bunları algılıyor aslında. Ve
Şimdi siz evde kedi tatuyla yaşıyorsunuz. Orada bu sezgiyi onda daha çok görebiliyor musun?
E tabii ki o tamamen duygusal beyninin hakim olduğu bir canlı olduğu için bir şeye çok dikkatlice bakıyor ama o baktığı yerde hiçbir şey yok aslında.
<laughs>
Bir şeyden kaçıyormuş gibi koşuyor ama hiçbir şey kovalamıyor onu. Bu sezgisel kabiliyet bizim önceki deneyimlerimizden kaynaklanan bir olay. Mesela birisiyle konuşurken işte bize bir takım laflar ediyor, cümleler kuruyor. Biz oradan çok farklı anlamlar da algılayabiliriz söylediği lafın dışında. Bu söylenen laf ne kadar uzun ve komplikeyse bizim sezgisel sistemimiz o kadar az çalışıyor. Ne kadar az özlü söz konuşuyorsa sezgisel sistemimiz o kadar çok çalışıyor ve oradan bir takım farklı anlamlar çıkarmaya çalışıyor. Beynimiz anlamlandırma süreci bilinç dışıyla oluyor demiştik. Bu kadar çok şeyi algılamak, beynimize yerleştirmek bizim bilincimizin baş edemeyeceği kadar zor bir iş. Aslında beynimizde çok az bir kısmı kaplıyor. Yani asıl işi o arkadaki beyin sistem sağlıyor. Tabiatta yırtıcı hayvanları çokça gözlemlemiş bir insan düşünelim. Yıllarca yırtıcı hayvan gözlemlemiş. Mesela bu insan gece karanlıkta bir ormanda yürürken ses duysa ondan hani korkup korkmayacağını hemen anlar. Niye? Çünkü o kadar çok yırtıcı hayvan gözlemlemiş ki onun bilinçaltında o örüntüler yerleşmiş. O gölge, o kıpırtı olduğu zaman hemen o arkadaki beyin sana sinyal yolluyor. Yani ya rahatlatıcı sinyal yolluyor ya sıkıntı yaratıcı sinyal yolluyor. Sıkıntı Sıkıntı yaratıcı yolluyorsa o zaman tehlike var demektir. Rahatlatıcı yolluyorsa tehlike yok demek. Nerede bir tehlike var, işte nerede bir yemek var ya da hava durumu bir müddet sonra nasıl olacak, ben nasıl güvenli bir yerde geceyi geçirebilirim? Tüm bunları hep o söz, sezgileri, tecrübeleri sayesinde yaşamışlar. Tabiatta kaotik bir ortam var ya, işte insan beyni ne kadar kaosa uygunsa beyni o kadar tabiatla uyumlu yaşayabiliyor. Teknoloji geliştikçe aslında bu sezgiye ihtiyaç azalmış. Evimizde yaşıyoruz. Yani yırtıcı hayvanla karşılaşma ihtimalimiz yok. Yiyecek bulma derdimiz yok. Telefon açıyoruz, internetten geliyor paramız varsa. Soğukta kışın donma ihtimalimiz yok, evimizde yaşıyoruz. Telefonlarımız var, her türlü bilgiye ulaşıyoruz. Modern yaşam, teknolojinin gelişmesi bizim sezgisel kabiliyetlerimizi azaltmaya başlamış durum. Ama hani günümüzde de sezgiyi hiç kullanmıyor değiliz. Hayatta kalmak anlamında değil, başka şeyler anlamında kullanıyoruz. Doğruyu bulmamıza yardım ettiğini söyledik demin. Fakat bizi yanlış yerlere de götürebilir sezgiler.
Diyelim ki biz burada yaşıyoruz ve fakat kutuplara yerleştik. E, oradaki güneşin hareketleri buradaki gibi değil.
Evet.
Buradaki sabah akşam kavramı bizim sezgilerimizi hep bu coğrafya olarak şekillendirdi.
Yani yine de sonuçta orada teknolojiyi kullanırsak, bir modern yaşam alanı kurarsak kendimize etkilenmeyiz. Tabii ki zorluk çekebiliriz.
Zaten teknolojiyi devre dışı bırakıyoruz sezgi konusunda.
Bir, bir yere gidiyorum, hiç bilmediğim bir yere diyelim. Hani kafamdan yönleri bildiğim için sağa mı sapacağım, sola mı sapacağım, neresi kuzey, neresi güney. Ama şimdi dediğin gibi tamamen bu işi cep telefonuyla yapıyoruz. O özelliğimiz hani bizde bile bak, yani modern bir çağda yaşıyoruz ama işte ne bileyim yirmili otuzlu yaşlardaki bu kabiliyetim benim mesela şu an azalmış oldu muhtemelen. Çünkü sürekli navigasyon kullanıyorum. Çok az.
Evet, yeni doğan çocukları düşün, telefonla doğan çocukları düşün.
Evet, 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 evet.
Onlar da hiç gelişmeyecek.
İstanbul'da her an her bina yıkılabiliyor, sokaklar değişebiliyor.
Deprem bölgesinde yaşamayan bir insanda hani böyle bir aşırı sıcaklar olduğunda ya deprem mi olacak, ne oluyor falan diye düşünmeye başlarsın ya. Deprem bölgesinde yaşamayan bir insanda hiç böyle bir sezgi yoktur mesela. Çok önemli şeyler söyledim hocam.
Kendi duygusal durumunu çok iyi okuyabilen insanlar bu sezgilerin sonuçlarını daha başarılı oluyorlar. Sezgileri hayatlarında daha iyi kullanıyorlar. İçimde bir sıkıntı var laf. Hepimiz bunu söylemişizdir, hissetmişizdir. İşte bu sezgisel bir değerlendirme aslında. Yani bilinçaltımız bir tehlike olduğunu fark ediyor ama bize direkt olarak bağlanıp işte tehlike var, şurada şöyle bir olay olacak diyemiyor. Bu yeteneği yok. Duygumuzu etkileyerek içimize sıkıntı veriyor. Yani bu sayede uyarıyor bizi ve biz de kendimizi iyi anlayabilen bir insansak oradan alarmı oluyoruz ve e, önlemimizi alıyoruz. Sezgileri ile başarı sağlamış insanların e, ortak bir özelliği var. Ondan bahsedelim. Bu insanların e, belli konularda tecrübeleri olduğunu görüyoruz. Ve bilinçli kısmımız o konuyla ilgili birçok veriyi biriktirirken bilinç dışı kısmımız bilinçli kısmın biriktirdiği verinin kat kat fazlasını biriktiriyor. Bu şekilde birçok insanın yapamadığı bir sezgisel yetenek kazanıyoruz.
Hayat boyu birçok alanda etkileri olmuş bir konu. Felsefi hem mistik felsefede, matematikte, ahlakta, edebiyatta kullanılmış. Dinsel olarak hem gelenek görenek olarak etrafımızda her çeşit insandan, yakınlarımızdan da duyduğumuz farklı farklı, mesela benim anneannem, babaannem, halalarım rahmetli istihareye yatarlardı. Vahiy diye bir e, dinsel kelime var. Tefekkür diye bir kelime var. Mesela medyumlar var. Trans hale geçme, hipnoz. Bunların hepsi birbiriyle alakalı ve aynı zamanda hem alakalı hem farklı kelimeler. Ön sezi, öngörü ya da duru görü. Mesela duru görü kelimesi de hoş bir kelime. İnsanlar yaşlandıkça da bilgeleşiyorlar. Daha yaş almış insanların, o da ister okusun okumasın, yaşananlardan sonra o örüntülerle o duygusal beyin kısmının daha e, bilgi hale gelmesiyle alakalı. Günlük hayatta da kadınlardaki menstrual döngü, her ay yaşadıkları farklı farklı hormonal yoğunluğu bizi direkt olarak çok yoğun bir şekilde etkiliyor. Farklı hale getirebiliyor ve e, erkeğe göre de daha yoğunlaşmış duygulara sahip kılabiliyor. Özellikle tek yumurta ikizlerinin binlerce kilometre uzaktaki durumları da düşünebiliriz. Evde ya da yakın yaşadığımız evcil hayvanlar, kedi, köpek, papağan gibi günlük hayatta karşılaştığımız bir şey. Normalde sosyalleşme ve dijitalleşme bizi çok farklı etkilemeye başladı. Artık sadece bir elimizdeki tablet, bilgisayar, cep telefonu bize her konuda yetiyor. Hiçbir şeye, hiç kimseye bir şekilde ihtiyacımız olmadığını hissediyoruz. Aslında algoritmalar, yapay zekalar farklı bir şekilde insanların duygu yoğunluğuna etki ediyor ama duygu bakımından da körelmemize neden oluyor. Mesela Freud'un yeğeni bu konularla uğraşmış bayağı. Hissetmeden bu şekilde bazı şirketlerin mallarını insanların bilinçaltıyla etkileşim göstererek daha çok satılır hale getirmeye kafa yormuş.
Ve başarmış da bunu. Amerika'daki verilerle okunabilir bu. Edward Bernays adı. Yani bu sosyalleşme, dijitalleşme, sanal alem köleliği ya da nöro pazarlama, bilinç dışı reklamcılık diye ifade edilen şey. Başka başka yani hayatın çok çeşitli alanlarında olabilir. Mesela kriminal masada bir takım e, cinayetlerin çözülmesinde, gizli servislerde bu tarz insanlardan faydalandıklarını ben defalarca okudum. Bazı insanlar vardır, hakikaten kabul ederiz. Zekaları fazla deriz değil mi? I Q'su fazla deriz. E Q'su fazla olan insanlar var. Bir de sezgi gücü, sezi gücü fazla insanlar var. Bu ezilmişlikle, acı çekmişlikle artan bir şey. Genetik yapı, hassas yapıyla alakalı bir şey ve mesleklerle de alakalı, yaşanmışlıklarla alakalı bir şey. Zamanın da illüzyonunu kabul etmek lazım. Dejavu diye bir şey var. Sanki daha önce yaşamış gibi olmak. Burada zamanın kendisi bir illüzyon. Mesela Savaş demin atalardan bahsetti, bir espri yaptı. O sırada karışmadım ama aslında eğer zaman illüzyonsa o atalar da biziz aslında. Hem biziz hem değiliz. Bizden sonrakiler de atalar. Dolayısıyla bu dejavu daha önce yaşamış gibi olmak hepimizde zaman zaman olabilir. Bu duygusal beyin örüntülerinin hat karışıklığından ibaret bir şey. İster istemez beynimizde milyarlarca nöron arasında trilyonlarca iletişim oluyor her an. Ve bunlar arasında bazı karışıklıklar olabiliyor. Ve bazı insanlar bunu daha çok hissedip daha çok dile getirebiliyorlar. Bütün bu telepati, dinler hepsi aslında hani bizim kaos dediğimiz, anlayamadığımız, anlatamadığımız çok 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 fazla ayrıntılarla alakalı konular. Ayrıca mesela gelenek olarak duygularımızı göstermeyi zayıflık olarak kabul eden bir toplumuz. E, oysa aklımızın ererek e, anında çözebildiğimiz şeyler o kadar fazla değil. Ama duygularla çok daha fazla şey çözülebiliyor. Erkeklerde özellikle duygulu olmayı ya da genel olarak duygusallığı bir zayıflık olarak gören ataerkil toplum bu, bu konuları biraz daha baskılamış oluyor. İşin sosyolojik kısmı da var, psikolojik kısmı da var.
Özellikle hizmet sektöründe olan arkadaşların üçüncü gözü çok fazla gelişmiş ve bir bez kullanıyorlarmış. Neydi? Epifiz bezi miydi? Neydi?
Epifiz bezi.
Epifiz bezi. O konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu aslında çok küçük bir e, bez. Yani bez derken tabii ki o senin gösterdiğin gibi bir bez değil. <laughs> Tıpta salgı yapan, hormon salgısı yapan dokulara bez diyoruz. Tiroid bezi, hipofiz bezi, epifiz bezi gibi, böbrek üstü bezi gibi.
Mezdu.
Bu bezelye büyüklüğünde bir doku aslında ve beynin tam ortasında yer alıyor. İz düşümünü alırsan da tam buraya denk geliyor. Alnın tam ortasına, gözlerin biraz üstüne. Hani or- orada hayal edersen bunu bir sanki üçüncü gözmüş gibi yer alabilir. İşte Doğu inanışlarında buna üçüncü göz denmiş. Antik Mısır'da da Horus'un gözü diye bir şey var. O da bundan çağrıştırılabiliyor. Yani resimlere bakarsanız görürsünüz. Bu epifiz bezi ne işe yarıyor? Hormon salgılıyor. Bunlardan bir tanesi melatonin, uykuda salgılanan bir hormon. Bir tanesi serotonin, işte bizim hayattan zevk almamızı, pozitif enerjimizi de sağlayan bir e, hormon. Bir de D M T dediğimiz dimetiltriptamin denen bir madde. Ve bu çok çok e, gizemli bir madde aslında. Uyku sırasında salgılanıyor. Doğumda ve ölümde çok salgılandığı biliniyor. Buna ruh molekülü diyenler var. Uykuda da salgılanıyor. Yani bakın, doğumda, ölümde ve uykuda. Bunların ne ortak özelliği var? Öbür dünyayla, ruhlarla ilişkisi olabilir, değil mi? Rüya bölümünde konuşmuştuk. Acaba rüyamızda biz aslında başka bir boyuta mı geçiyoruz diye. Ölürken başka bir boyuta geçiyor olabiliriz. Dolayısıyla bu moleküle ruh molekülü demişler. Ruh ile iletişim sağlandığını söylemiş bazı insanlar ve insanı farklı bilinç seviyelerine ulaştırdığını, sezgisel gücümüzü arttırdığını söylemişler. Yani konumuzla ilgisi bu. Psikik yeteneklerimizi ve sezgisel gücümüzü arttıran bir madde olduğu söyleniyor. Yani bu normalde aslında çok çok az salgılanıyor insanda ama tabiatta bir takım bitkilerden vesaire elde edilebiliyor ve kullanılabiliyor. Kullandığı zaman da halüsinojen etkisi var. Bir takım e, psikolojik etkileri oluyor. Mesela L S D denen bir madde var biliyorsunuz. Halüsinojenik olarak etkisi olan. Bu da bir D M T türevi aslında. Konumuzla ilişkisi nedir? Epifiz aslında e, yapısal olarak göze çok benziyor. Göz ışıkta çalışıyor ama epifiz karanlıkta çalışıyor. E, gece en çok üç civarı, saat üç civarı e, aktif. Bunun e, aslında bir astral seyahatin, yani fiziksel ve ruhsal dünya arası bir seyahatin geçiş kapısı olduğuna, dönüştürücü etkisi olduğuna inananlar var. Mesela Descartes ruh demiş, bu salgı bezi üzerinde oturuyor demiş. bin sekiz yüz seksen altıda iki tane mikro anatomi uzmanı De Graaf ve Baldwin Spencer diye Birbirinden tamamen farklı çalışarak epifiz bezinin anatomik yapısını incelemişler ve içinde bir küresel lens bulunduğunu ve retina hücreleri olduğunu görmüşler. Yani aslında dumura uğramış bir göz olduğunu söylemişler. Sonraki araştırmalarda da epifiz bezinin aslında ışıktan etkilendiğini ortaya koymuş. Yani direkt olarak ışığı algılayabiliyor bu bez ve aynı zamanda da optik sinir vasıtasıyla algılayabiliyor. İki yoldan. Dolayısıyla ışık azaldığı zaman faaliyete geçiyor ve bu hormonları salgılıyor. Deniz seviyesinde az, yükseklerde çok çalıştığını bulmuşlar. Farkındaysanız bütün tapınaklar dağlardadır, değil mi? Yani özellikle dağlara kurulmasının sebebi epifiz bezinin çok çalışması ve salgıladığı bu D M T sayesinde hani o e, ruhsal alemle, diğer boyutlarla işte e, daha kolay iletişim kurabilmek, sezginin artması gibi. Deminden beri konuşuyoruz ya, sezgisel gücümüz modernleşmeyle, dijitalleşmeyle, teknolojiyle hep azalıyor diye. Epifiz bezini de e, çalışmasını körelten bir takım olaylar var. Bunların en başta geleni sodyum florit denen bir madde. Yani florürlü bileşikler ve bu diş macununda var mesela. Florürlü diş macunlar biliyoruz değil mi? Gece yatarken özellikle florürlü diş macunuyla dişlerimizin fırçalanması söyleniyor. Ve tam bu bir epifiz düşmanı. İşte içme sularına florür konuyor. Bazı ülkeler, bazı Avrupa ülkeleri bunu yasakladı. Amerika'da yasak değil mesela.
Florürün acaba madde içeriği nedir? Florla ilgili bir şey.
Flor maddesi, flor maddesi.
O, o zaman floresan altında yaşayan insanlarda da
Bazı yiyeceklerde, bazı içeceklerde var. Özellikle gazlı içeceklerde, şu meşhur gazlı içecekler var ya, hazır meyve sularında. Çok tüketilsin diye reklamı yapılıyorsa bu toplumda, demek ki insanların ne bileyim sezgisel yeteneklerinin körelmesi isteniyor. Sezgi herhalde birazcık daha insanların bir takım olayların farkına varmasına, bir şeyleri sorgulamasına neden olan bir şey. Mesela Hitler'in, Nazilerin ve Rusların da komp-, toplama kamplarında florürlü maddeler verdiğini, daha kolay itaat etsinler diye biliyoruz. Hani altıncı his beş duyunun, duyunun üstüne altıncı bir his diye söyleniyor ya, gerçi o da yanlış. Beş tane duyu yok, daha fazla duyu var. Bu da iki gözün üstüne hani bir üçüncü göz. Ama epifiz bezinden salgılanan bu e, maddenin böyle özellikleri var, sezgiyi arttırdığına dair ve e, floritli bileşiklerinde buna zararı olduğunu biliyoruz.
göz e, maddesel dünyayı algılamamız için bir araç. Epifiz e, bezi ise soyut dünyayı, düşünce dünyasını e, algılamamız yarayan bir o da.
Yani öyle, Evet, öyle iddialar var. Yani bu kesin kanıtlanmış bir şey değil ama bu konuda yorumlar var.
Milyonlarca yıl önce üçüncü gözü olan canlılar da vardı. O yavaş yavaş köreldi. Körelmiş bir şekilde orada bir küçük bir bez kaldı ve biz bunu abartıyoruz. Uyku uyanıklıkla alakalı ve görmeyle alakalı bazı salgılanımları olduğu kesin ama hani yaşlandıkça da kalsiyum falan oturan kendi halinde gariban bir bez de olabilir. Yani çok e, abartabiliriz de, abartmış da olunabilir. Yani insanoğlunun üç dört milyarlık bir, üç buçuk milyar yıllık bir e, beyinsel e, argesi var. Yani bu örüntüler e, boşuna olmadı. Milyarlarca yıllık e, bir evrimin, canlı kalabilmenin, hayatta kalabilmenin getirdiği e, müthiş bir e, du-, e, örüntü, beyin yapısı, bunların arasındaki ilişkiler, yani bu her zaman için hissedilmiş, tarih boyunca hissedilmiş bir şey. E, bilimde, sanatta e, düşünürler, mucitler, bahsettiğim e, tipte insanlardan, daha asosyal insanlardan çıkıyor ve bunlarda bu öngörü, ön e, duru görünün daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Ki enerjilerini bu yöne kanalize etmişler. Hayal, hayal gücü demek de yeni bir şeylerin ortaya çıkarılması demek. Hayal gücü bilgiden daha önemli biliyoruz ki. Sezgiler eğitilebilir mi? Ee, bu da sanıyorum mümkün. Farklı farklı örnekler var. Kumarbazları düşünelim. Hem bu konuda yetenekleri var ve e, çok zaman ayırmışlar ve emek vermişler. Bunlardaki e, o kartlar dağılırken ki e, sezgi gücüne inanmak lazım. O ellerin, karşıdakinin küçük bir e, yüzündeki bir mimin, Farklı zamanlarda daha ufacık bir hareketten bile bir takım şeyleri daha fazla algılayabildiklerini söylemek lazım.
E, ya da oradaki
Ya geçen bir örnek vardı. Bir avukat hanım e, bir villasını satacak. Karşısına gelen do, e, bir ne derler hırsız ya da düzenbaz bir adam. Kendini farklı tanıtıyor, ediyor. E, işte şu konsoloslukla bağlantım var diyor, şu ticaret e, işi yapıyoruz diyor. Fakat tabii ki bunu avukat hanım algılıyor, satışı iptal ediyor ve sonra bunu şikayet ediyor ve anlaşılıyor ki müthiş bir e, yani yakalanmamış, son senelerde yakalanmamış bir tip ortaya çıkıyor. Bu da tabii o avukat hanımın sezgileriyle alakalı ve ona saygı duymak lazım. Yani kim hangi konuya daha çok zamanını ayırıp emek veriyorsa o yetileri zaman içinde gelişiyor ve o konudaki gelişen yetileriyle beraber duygusal örüntüleriyle sezgileri de gelişiyor o konuda.
Evet.
Yaşlılardan bahsettik. Mesela işte evleneceksin, evleneceğin kişiye getiriyorsun, eve getiriyorsun. Yaşlılar görüyorlar. Görüşlerini küçümsememek lazım. Hissettiklerini ya da evlenen kişiler nereye gider en çok? Kuyumcuya gider. Kuyumcuya gidiyorsun mesela o evliliğin, o insanlar ya da bir e, lamba seçmeye gidiyorsun, mobilya seçmeye gidiyorsun. O çift arasında o karar verme aşamasındaki uyumu, uyumsuzluğu hissedebiliyorlar. Bu iş olacak ya da olmayacak diyebiliyorlar. Mesela aklıma geldiği için söylüyorum. Bilinmeyenden korkan canlılarız. Hepimizde akıllı telefonlar var ve bu telefonlara zaman içinde algoritmalar, yapay zeka ile beraber farklı duyuları e, hissettiğin zaman nabzının, tansiyonunun artışını, aynı yalan makinesinde olduğu gibi farklı kimyasallar salgılamayı eğer toplu halde bu algoritmalar kaydedip ana merkeze gönderirse insanların bu hissiyatından dolayı belki depremleri ya da olası bir takım felaketleri birkaç saniye öncesinden saptamak da mümkün hale gelebilir. Bir takım sezgilerle. Anadolu'da özellikle yaşlanmaya yakın insanların iklimin belli dönemlerinde on on beş gün tabiata dolaşmaya çıkıp tabiata daha sonraki hava durumunun nasıl olacağını anlamaları şeklinde. Bu Aydın yöresinde Fethiye'de bir Salih amca Ağustos'un son on iki günü dolaşıyor ve ondan sonraki bir yılın nasıl geçeceğiyle ilgili çok doğru senelerdir insanlara bilgi veriyor ve doğru çıkıyor. Ya da bu Karadeniz'de de olduğu söyleniyor. Mart ortasındaki belli günlerdeki doğadaki örüntüleri anlayabilen insanların yine hava durumu tahminleri yapmalarından bahsedilir. Doğa örüntüleri hem şu anda antik bilgileri ve modern bilgileri sentezini yapmalıyız. Artı doğa bilgilerinin de sentezini yapmalıyız. Burada permakültür diye bir e, kelimeye denk geldim. Bu permakültür hem bir takım kimyasallar kullanmadan tabiatın, toprağın verdiklerini doğal yollarla anlayıp daha güzel doğal ürünler yetiştirmeyle de alakalı olabileceği gibi doğadan örnek alarak tasarım yapma sanatı da denebilir. Doğadaki işe yarar örüntülerin tespiti ve onlara uygun yeni teknolojiler geliştirmek olarak da ifade edilebilir. Diğer insanlardan, bitkilerden, topraktan, doğadan, geçmişten, tarihten, modern hayatın getirdikleri her türlü teknolojiden hepsinden ders alacak birçok konumuz var. Yani bu dersleri güzel bir harmanlayıp, sentezleyip ona göre davranmalıyız. Hiçbir şeyi de küçümsememeliyiz, karşı çıkmamalıyız.